Range Remapping Autopilot.
Hoş geldiniz. Bu videoda Mercedes motor tabanlı marka araçlarda kullanılan MCM 2 serisi protokolünü tanıtacağız. Range Desktop yazılımını açın, Range Rep Safety uygulaması yüklü. Android, iOS veya Huawei cihazımızla QR kodunu taratıp giriş yapıyoruz. Kamyon kategorisini seçerek Mercedes markasını giriyoruz. Daha sonra MCM protokolüne tıklıyoruz. Orijinal dosya yükleme ve araç, müşteri bilgileri giriş ekranına geliyoruz. Araç ve müşteri bilgilerini girdikten sonra dosya analizine geçiyoruz. Analiz sonucu başarıyla tamamlandı. Şimdi dosyamıza ne yapacağımızı seçmek için Action seçim sayfasına geçiyoruz. Bu protokol için Range eylemleri şu şekilde mevcuttur. Ayarlanabilir motor gücü, DPF, yani dizel partikül filtresi çözümü, EGR, yani egzoz gazı devirdaim çözümü, AdBlue sistem çözümü, katalizör ve oksijen sensörü çözümü, seçilebilir DTC, yani arıza kodu kaldırma, yardımcı su pompası, girdap kapağı, hava akış sensörü, tork izleme, gaz kelebeği valfi sistemi ve tüm emisyon parçalarını kaldırma eylemleri mevcuttur. Eyleme girdiğinizde parça için P kodu, U kodu ve 6 haneli MCM kodları gibi tüm ilgili DTC'leri görüntüleyebilir, arayabilir ve kaldırabilirsiniz. Yapmak istediğimizi Action Box'a ekleyebiliriz. Daha sonra yapay zeka destekli Range sistemi bizim için çalışır ve dosyalarımız dakikalar içinde hazır olur. Hiçbir deneyime gerek yok. Kullanımı kolay ve Range ile profesyonel sonuç. Herhangi bir arıza veya konu dışı durumda destek almak için Range WhatsApp teknik destek ve satış hattını kullanabilirsiniz. Ayrıca web sitemizi takip edebilir ve WhatsApp kanalından güncelleme yapabilirsiniz. Web sitemizi ziyaret edin. rangedigital.net. İş hacminize uygun olan paketi yani üyeliği seçebilirsiniz. Ödemenizi yaptıktan sonra hiçbir kargo ya da gönderi beklemeden hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca Range masaüstü yazılımına erişim sağlayabilmeniz için geliştirilmiş olan Range Rep Safety uygulamasını iOS, Android ve Huawei cihazlarınızdan birine kurabilirsiniz. Range, araç yazılımları konusunda sizin en iyi yardımcınız olacaktır.